Bir ağlama sesi mi geliyor ya? Allah Allah, Asel Mira'nın sesi de değil bu. Ah! Banu Alya! Kızım ne oldu sana böyle? Ay yürütece binmiş, inanmıyorum, kırılacak yürüteç. Banu Alya ne yapıyorsun? Arkadaşlar inanmıyorum. Banu Alya da kardeşi gibi bebek olmuş ya. Banu Alya sen kocaman bir kızsın anneciğim ya. Bebek olmak hiç oluyor mu sana? Bir de ağlıyorsun. Al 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 al. Arkadaşlar yandım bugün. İki tane bebekle baş başayım desenize. Ne yapacağım şimdi? Asel Mira gördün mü? Ablan da küçücük bir bebek olmuş. Emziği istiyor. Ver bakayım emziği. Birazcık da Asel Mira emsin. Al bakalım Asel Mira. O istiyor. Baksana ablası. Aa sen niye alıyorsun Banu Alya? Yazık ya kardeşine. Ver anneciğim onu hadi. Tamam sen de bebeksin bugün, kabul ettim. Onu ama birazcık Asel Mira'ya ver. Birazcık da o emsin kızım. Versene, kopartacaksın emziği. Al bakalım Asel Mira. Ay baksana Asel Mira da normalde emzik emmiyor arkadaşlar. Allah ne oldu? Onun midesi bulandı zaten. Al al. Asel Mira. Allah ters taktık kız, dur. Düzeltelim. Alın bakayım. Hadi bebişler o zaman siz güzel güzel oynayın. Olur mu? Ben işlerimi yapayım mı yoksa sizle mi ilgileneceğim bugün gün boyunca? Banu Alya konuşamıyordu arkadaşlar. Asel Mira al. Al. Tamam ben size birazcık oyuncaklar getireyim bari. Al bakalım Asel Mira. Al al anneciğim al. Kızım dur, kıracaksın oyuncağı. Sen bunlarla oynasana bak. Senin de bir sürü oyuncağın var. Evet bak müzik çalıyor. Oyna bakalım. Al Asel Mira, al anneciğim al. İstemiyor bunu. Al şurada dursun. Bir oyuncak varmış burada. Bu oyuncağı kim istiyor? Banu Alya her şeyi de sen istiyorsun. Kardeşine hiçbir şey bırakmadın. Ben en iyisi ona da başka bir oyuncak getireyim içeriden. Ay Asel Mira'ya da bir oyuncak bulmam lazım. Banu Alya herhalde Asel Mira'yı kıskanıyor arkadaşlar. Ondan dolayı da sürekli bebek olmak istiyor. İki tane çok güzel oyuncak buldum. Şunları da Asel Mira'ya vereyim. Asel Mira bak sana da oyuncak buldum ben. Al bakalım Asel Mira. Kızım ne yapıyorsun ama bütün oyuncakları sen alıyorsun Banu Alya. Olmaz ki böyle. Hayır o zaman bir tanesini veriyorsun. O zaman ben şimdi biberonda süt getirecektim. Asel Mira'ya da mama getirecektim. Vermeyeceğim sana. Bak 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 sütü duyunca hemen nasıl verdi kardeşine. Şimdi ikinizi de ben yastıklara yatıracağım. Bu yürüteçlerden de kalkacaksınız, tamam mı? Güzel mamalarınızı yiyeceksiniz. Sonra da oyun oynayacağız. Ne oldu, kalkamadım? Bekle ben sana yardım ederim. Mamanızı birinizin de sütünü getireyim bari. Yani maması hazır arkadaşlar. Şimdi Banu Alya için güzel şöyle süt koyalım biberona. Çünkü artık arkadaşlar Banu Alya da biberondan içmek istiyor bebek olduğu için. Neyse şunun kapağı neredeymiş? Orada. Bunu da takalım hemen gidelim. Mamalarınız hazır bebişler. Aferin, güzel güzel paylaşıyor bu bebekler. Akıllı bebekler size. Geçin bakalım. Gel bakalım, gelin bu tarafa doğru. İlk önce kim gelecek benim yanıma? Asel Mira'nın yanına geç sen de ablası. Onun yanına getir.
Dur ama o geçemiyor anneciğim. Al sen bu tarafa doğru gel. Asel Mira hayır geçemiyor, bak oraya sıkıştı, evet. Heh. Hadi bakalım önce kim gelecek? Hadi bakalım. İlk kim süt istiyor? Aa, Asel Mira bebek önde geliyor. Banu Alya bebek arkadaşlar son hızla hemen geldi. Asel Mira bebeği geçti. Al bakalım sen sütünü. Hayır o bebeğin maması, sen onu içmezsin. Asel Mira bebişim al bakalım sen de mamişini anneciğim. Sen de mamişini iç. Aferin size. Ama böyle olmaz ki. Yatmanız lazım. Herkes şimdi güzelce yürütecinden çıksın yatsın. Asel Mira ne yaptın? Döktün anneciğim. Miniş bebişlerimi yatırdım. Al bakalım Asel Mira bebiş. Banu Ali bebiş sen de sütünü iç. Hadi bakayım güzel bebişlerim. Mamişlerinizi bitirin. Ay çok acıkmış bu bebişler ya. Bakalım mamasını acaba önce kim bitirecek? Asel Mira bebiş mi? Banu Ali bebiş mi? Banu Ali bebiş önce bitirecek gibi. Asel Mira bebişin biraz daha maması çok değil mi Asel Mira anneciğim? Senin maman çok mu? Ne oldu? Doydun mu sen? Şimdi hanginizi yapayım ben? Söyleyin bakalım bebişler. Seni mi? Önce seni yapayım. Sonra da Asel Mira bebişi yapayım. Olur mu? Sütleriniz bitsin sonra sizi sallayacağım. Siz uyuyunca belki ben de bir kahve falan içerim, dinlenirim birazcık. Çok yoruldum bugün. Ne istiyorsun Banu Ali? Daha oyun mu oynamak istiyorsun? Emekleme yarışması yapalım mı? Asel Mira ile siz yan yana olun. En önce yanıma kim gelirse ben onu gıdı gıdı yapayım, olur mu? Ay Asel Mira daha fazla yemiyor herhalde. Doydun mu? Koca göbeş sen doydun mu? Ablasının biberonunu istiyor. Banu Ali senin biberonunu istiyor herhalde anneciğim. Ver de onu oynasın ama senin bitmiş zaten. Banu Ali bence ilk önce Asel Mira'yı sallayayım. Olur mu? Yapayım. Belki önce o uyur. Anneciğim ama bu çok yaramazlık yapıyor. Merdivenden falan yukarı çıkmaya çalışıyor. Lütfen ablası, olur mu? Tamam. Önce arkadaşlar Asel Mira'yı yapacağız. Eğer uyursa. Ama anneciğim onu aldın ağlar şimdi. Ver uyuyana kadar ver de sonra sana vereceğim yine bak. Oraya doğru geliyor. Ver ablası ver. Gel şimdi Asel Mira yapma zamanı. Hadi bakalım Asel Mira zamanı. Uyu sonra onu ablaya vereceğiz. Banu Ali ne yapıyorsun? Kardeşini uyutmaya çalışıyorum ya. O da yürütecine binmiş. Asel Mira'ya Ne yapıyorsun? Düşeceksin. Dur yavaşın birazcık kızım, düşersin. Kızıma Allah! Kızım ne yaptın? Dur Allah, düştün düştün. Çık yürüteçten, bir yerine bir şey oldu mu? Çık, ne oldu? Çık. Neren acıdı? Dizin mi acıdı? Dur bakayım, dur dur dur, sakin ol, dur anneciğim dur. Getir birazcık şöyle masaj yapayım dizine, getir. Tam neresi acıyor, burası mı? Neresi göster bakayım.
Şurası mı acıyor? Burası mı? Bastırınca acıyor mu? Ay ay ne oldu kız? Allah. Tamam uzat getir. Getir. Ne yapalım? Şöyle dur ovalayayım ben birazcık. Burası mı? Ayaklarında acıdı mı? Ayak parmak uçların falan acıdı mı? Tamam birazcık yat. Geçer anneciğim. Bir daha da bu yürütece binme ya. Düştü bak. Ay kırıldı mı bir yere? Ne oldu buna? Kızım bu iyice yere doğru gitti sanki. Yat sen dinlen anneciğim hadi. Ben kardeşini uyutayım. Ya bak yine üstüne alıyor. Kız yapmasana, beni mi kandırıyorsun? Valla gıdıklarım seni. Gıdı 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 yaparım sana. Tamam artık sessiz ol. Kardeşini uyutayım sonra seninle oyun oynayacağım hadi. Sen bir hadi anneciğim uyu ya. Uyu da anne birazcık da kendine vakit ayırsın. Aa, Banu Alya kendi kendine mi uyudu yoksa? Banu Alya uyuduğuna göre tek bebişimiz Aselmira kaldı. Hadi Aselmira anneciğim sen de uyu ya. Ne yapıyorsun Banu Alya? Banu Ali uyumamış, sadece bizi kandırıyor. Kızım yapma şu hareketleri ya. Hadi bakalım Aselmira. Aselmira arkadaşlar siz hiç Aselmira'da uyuyacak göz var mı? Şu haline bakın ya. Gözlerini kocaman açmış. Ne oldu Banu Alya? Uyur gezer oldu. Saniyeler içinde uyudu ve uyandı. Daha doğrusu uyanmadı, uyur gezer oldu, evi geziyor. Banu Alya gel kızım, dikkat et bir yerini çarparsın. Ne yapıyorsun Banu Alya'cığım, dur. Kızım dikkat et, dur düşeceksin. Uyusa bari. Tekrar anneciğim şuraya yat da uyu bari gel. Kardeşinin yanına yat uyu. Banu Alya ne yapıyorsun? Kızım uyu artık lütfen, kafanı Allah. Kafasını çarptı, uyandı. Tamam seni de sallayacağım merak etme. Hadi sen bile uyu artık ya. Sen uyumuyorsun. En iyisi ben ablanı sallayayım. Sen in bakayım aşağı hadi. Sen gez birazcık. Ben ablanı sallayacağım yaramaz. Sen geç. Hadi git. Allah ne oldu? Allah. Aa yaramaz bak. Allah. Kız ne yaptın kız? Sen ne yaptın? Hadi yap o zaman. Hadi uyu bakalım. Sen biraz sen de sakın ses yapma. Ablanı uyutuyorum tamam mı? Kızım ne yapıyorsun ya? Dudağını açacaksın. Ne yapıyorsun? Kapat bakayım gözlerini. Kapat gözlerini. Vallahi gıdı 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 yaparım sana. Hadi. Hayır ama böyle olmaz ki. Sen hareket edersen uyuyamazsın. Hadi. Arkadaşlar. Bu bebişlerin ikisi de uyumayacak ve bütün gün kendilerine baktıracaklar. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı sakın unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Elmira. Arkadaşlar Aselmira şu anda ablaları okuldayken yaramazlık peşinde. Kızım sen dolapların kapağını mı açıyorsun? Oradaki kavanozları düşürecek bak bak yaramaz. Aselmira. Kızım hayır diyorum, kapat orayı kapat. Oradaki kavanozları yere düşürürsün. Ellerin kesilir anneciğim.
Aa, bak inat da arkadaşlar orayı sürekli açmaya çalışıyor. En iyisi ben Aselmira'yı buradan alayım, başka bir odaya götüreyim. Aselmira uyuyalım mı artık? Bak ayaklara bak. Yapalım mı Aselmira, olur mu? Uyumayacak mısın? Tabii burada yaramazlık yapmak varken Aselmira uyumaz. Bak şimdi bu tarafa geliyor. Gel bakalım, hadi biz salona gidelim. Salona geldik. Sen burada yaramazlık yapamayacaksın ama değil mi? Aselmira bak sakın burada da yaramazlık yapma, tamam mı? Ben şimdi işlerimi yapmaya gidiyorum. Ne diyorsun? Dede mi diyorsun? Gel mi diyorsun? Gel Aselmira gel. Aselmira emekliyor. Gel Aselmira hadi gel anneye. Gel arkadaşlarımıza gösterelim nasıl emeklediğini. Gel. Gel annem gel gel gel. Burada uslu uslu duruyorsun, tamam mı? Yaramazlık yapmıyorsun. Anne işlerini yapıp hemen gelecek. Şurayı da temizleyeyim de. Bu Aselmira'nın da hiç sesi çıkmıyor ya. Ne yapıyor acaba Aselmira? Kızım yaramazlık yapmıyorsun değil mi? Bu ne hal? Kızım sen bu abur cuburları nasıl aldın oradan? Yoksa sen yürümeye mi başladın Aselmira? Allah'ım yarabbim, bu abur cuburların hepsi bunun içindeydi. Kızım nasıl çıkarttın? Ablaların da yok. Bahar ya da Banu Alya yaptı desem. Şuna bakın şuna, nasıl da mutlu. Hepsini birlikte nasıl aldın sen ya? İnanmıyorum. İyi tamam neyse bakayım. Bunlar da sana zarar verecek bir şey var mı? Hayır ama anneciğim bunlar sana zararlı olabilir. Bunlar olmaz Aselmira ya. Bir de bir sürü abur cubur almış. Bunları yiyemezsin ki sen, daha küçücük bir bebeksin. Çorba içmen lazım. Yoğurt yemen lazım. Bunlar olmaz sana. Hayır Aselmira. Ya bugün bir sürü yaramazlık yaptın. Yeter artık. Ablaların gelecek birazdan. Benim yemek hazırlamam lazım. Evi toparlamam lazım. Ne istiyorsun? Yürütecine bindireyim mi seni? Aa, demek ki böyle çıktın sen yaramaz Aselmira. Arkadaşlar böyle yapıp çekmeceyi açmış. Sonra da bu gördüğünüz abur cuburların hepsini almış. Bak bak bak. Nasıl da uzanıyor yaramaz seni. En iyisi ben Aselmira'yı arkadaşlar yürütecine koyayım. Ya yürütecinde de falan bir şey yapar mı? Neyse yapmaz herhalde. Şimdi seni yürütecine koydum. Bu yürüteçten inmek, yaramazlık yapmak yok, tamam mı? Yine bakın arkadaşlar abur cuburlar orada ya, onların yanına doğru gitmeye çalışıyor ama gidemezsin Aselmira. Hayır anneciğim bak. Aa! Ama olmaz ki. Hayır Aselmira, bunları çekmeceye koymamız lazım. Olmaz. Açalım şurayı dur. Bak nasıl da geliyor. Git sen bakayım şöyle şu tarafa doğru git.
Şunları şuraya koyalım arkadaşlar Asel Mira gelmeden. Hepsini almak istiyor. Olmaz ki. Hayır Asel Mira, ben sana şimdi oyuncağını getireceğim, tamam mı? Bak senin burada oyuncakların var. Bunlarla oynasana. Bir sürü oyuncağın var. Asel Mira, ne yapacağız biz seninle ya? Mamanı getireyim mi mamanı? En iyisi ben senin mamanı getireyim anneciğim. Onu iç. Belki bu yaramazlıkları da yapmazsın bir daha. Bak sana çok güzel oyuncağını getirdim. Hem de pilli. Gel yanıma gel. Gel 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 gel. Al bakalım. Bununla oyna. Aferin bak bununla oyna işte. Bu senin oyuncağın anneciğim. Abur cuburları yiyemezsin sen, küçüksün. Bak maman da var burada. Hadi mamanı iç bakalım. Al anneciğim al. Ay, acıkmış acıkmış ya bu Asel Mira. Al. Güzel güzel oynar mısın acaba? Korkuyorum arkadaşlar Asel Mira'yı yalnız bırakmaya. Çünkü sürekli yaramazlık yapıyor. Asel Mira uyuyalım mı anneciğim? Ben seni salıncağına koyayım da yapalım mı? Olur mu? Al. Hayır arkadaşlar hiçbir şey istemiyor yani. Ne yapacağımı bilmiyorum Asel Mira'yla. Bahar'la Banu Alya gelse de artık Asel Mira ile birazcık oyun oynasa. Herhalde ablalarını özledi Asel Mira. Ben tekrardan mutfağa gidiyorum. Yemekleri yapacağım, tamam mı? Sakın yaramazlık yapma. Asel Mira. Bana bak bana, ne yapıyorsun sen öyle ayağını o tarafa atıyorsun? Sakın kendini de bundan düşürme, tamam mı anneciğim? Uslu uslu oyna bakayım. En iyisi gideyim mutfağa da işlerimi bitireyim. Gene bir ses geldi. Ne oluyor acaba ya? Asel Mira. Kızım şimdi de o kutularımızı mı düşürüyorsun ya? Senden hiç rahat yok yani. Gerçekten rahat yok. Ben sana yaramazlık yapma demedim mi Asel Mira? En iyisi ben seni uyutayım anneciğim, uyutayım ya. Gel hadi içeriye götüreyim ben seni salıncağında yapayım birazcık. Ya da ben seni ayağımda sallayayım, öyle daha çabuk uyursun belki. Mira'yı sonunda yatırdık. Ama baksanıza arkadaşlar, Asel Mira'nın uyuma hiç niyeti yok. Bakın böyle yapıyorum, böcek geliyor geliyor, gıdı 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 yapıyor. Hiç uyumaya niyetin yok. Böcek geliyor geliyor. Asel Mira'ya gıdı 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 yapıyor. Al anneciğim hadi mamışını ye. Hadi. Uyuyacak herhalde arkadaşlar. Aa, ne yapıyorsun Asel Mira? Gel. Gıdı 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 gıdı. Bakın nasıl da gitti. Allah! Düştün, yaramaz işte. Yaramazlığın sonu bu arkadaşlar. Yani ne yapacağım ben şimdi seninle Asel Mira? Al.
O zaman emekli hadi birazcık yürümeye biraz daha yaklaşmamız lazım anneciğim gel. Bakın arkadaşlar nasıl geliyor. Gel anneciğim gel. Gel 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 gel. Aferin sana. Aldım, kandırdım Asel Mira'yı. Hadi gel birazcık daha gel. Gel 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 gel. Kandırdım burada. Gel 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 gel. Oo arkadaşlar çok hızlı geliyor. Gel anneciğim gel. Hadi al biberonunu gel. İşte aldım. Asel Mira yine gelemedi. Alamadı biberonunu. Kandırdım. Hadi gel. Artık kandırmayacağım. Onu alabilirsin. Hadi gel. Anneciğim sakın dökme tamam mı biberondaki sütünü? Bak şimdiden dökmeye başladın. Halıların her yerini sen leke yaptın. Al. Hadi iç bakalım sütünü. Ham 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 yap. Hadi bakalım iç. Ama böyle olmaz ki Asel Mira ya. Al. Al. Başka oyuncaklar getireyim mi sana? Ablaların oyuncaklarını getireyim mi? Hı? Olur mu? Ama ya onları yırtarsan, kırarsan ablaların çok kızar bize. Tamam hadi kalk. Arkadaşlar Asel Mira benim desteğimle oturabiliyor. Şöyle bırakabiliyorum azıcık. Tamam. Ama dikkatli ol tamam mı? Düşme bak bak hemen düşecek. Kızım ilk defa mı görüyorsun burayı? Nasıl böyle heyecanlanıyorsun? Otur. Ama kalkmak yok tamam mı? Böyle otur usluca. Hadi bir bay bay yapalım mı arkadaşlarımıza? Asel Mira. Arkadaşlar henüz bay bay yapmayı öğrenmedi. Alkış yapıyordu. Bir alkış yap. Asel